En soldaki. La en sağdaki ne lan? Bu, bu kıza benim ne alakam var? Acaba bu kız kim? Ben bu kızı bir yerden tanıyorum. Oo kızlar iki tane. Bu ne? İki, iki kişi mi profil açmış e- e-okul profili? Bunlar aynı anda mı kaydetmişler okula? Aynı numara mı bunlar? Niye burada iki kişiler? Haksızlık. Benim de o zaman Instagram profil fotoğrafımı koysunlar. Ama Instagram'ım yok ki benim. Nasıl olacak? Mehmet Soy teşekkür ediyorum. Nasıl olacak? Yani bu değilim ben, en baştakiyim. Ama cidden bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunlara nasıl bir torpil geçmişlerse bilmiyorum ama iki kişiler bunlar. Neyse ben bunu seçiyorum. Böyle şunları da seçelim hemen. Ne? Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunları siz de biliyorsunuz zaten. Sen doğum, doğum ayım hangisi? Doğum ayım hangisi? La yo yo bu bu. Ben eskiden bu benim kaçıncı sınıftaki halim biliyor musunuz? E, bu benim altıncı yedinci sınıftaki halim olabilir. Hayır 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 yedi buçuk yedi buçuk. Ben yedi buçukta okuldan atıldım. Başka bir okula geçtim. Bu okulda benim fotoğrafımı çekmişler. Çok iyi hatırlıyorum. Kravatımda arkadaşlar bu arada kravatımda e, kuru kafalar vardı. Ve hırkamda da kuru kafalar vardı. Ben okula gidiyordum. Millet bana diyordu ki hocam diyordu kuru kafalı şey takıyor diyordu. Onlar da biz, o da bizim gibi siyah taksın diyordu ama ben kuru kafalı takıyordum. Böyle de bir çocuktum. Bu kuru kafalı şey hoca, tüm hocalar bunları çıkarttırmaya çalışıyordu bana. Evet, Haziran doğru. Bu da Sarıkamış zaten. O zamanki şeyim. Oğlum dur bakayım. Dur bakalım, çok merak ettim. Dur bakayım bir gireyim. Ana avrat. on ikinci sınıf diyor hala. Sınav bilgileri, öğrenci bilgileri, devamsızlık bilgisi. <gasps> Durun bir açayım mı Allah aşkına? yedinci sınıf, sekizinci sınıf açayım mı? Fatoş Özbek. Teşekkür ediyorum Fatoş Özbek. Fatoş Özbek. Fatoş Özbek. Fatoş Özbek. Arkadaşlar ben size bak göstereyim şöyle istiyorsanız. Kaçıncı sınıf göstereyim? Bak kaç var biliyor musun? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hangisini göstersek daha eğlenceli olur? yediyi mi açayım? Hem size de göstereceğim zaten balım. sekiz. Açıyorum sekizinci sınıfı. Oy bana bile. dokuz, altı, yedi. Bence arayı bulalım arkadaşlar. Ben yediyi açayım. Ha? Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçı açayım? Dur ben buradan seçiyorum. Bu arada benim <laughs> derslerim biraz <laughs> iyiydi de. <laughs> dokuzuncu sınıf mı istiyorsunuz? Arkadaşlar dokuzuncu sınıfı açıyorum o zaman.
<laughs> dokuzuncu sınıf mı istiyorsunuz? Arkadaşlar dokuzuncu sınıfı açıyorum o zaman. dokuz mu on mu? He. Geldim bağlantı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Dur. Dondu dondu. Şop! Gelin bir dondu dondu. Şimdi gelecek. Arkadaşlar kendi internetimde bağlı olduğum için. Geldi mi? Geldik mi? Tamam baba, sıkıntı yok o zaman. Aha geldi. Ya şey oldu da arkadaşlar, bir sıkıntı oldu da. Ankara ve teşekkür ederim. Bir, bir sıkıntı oldu, şey sıkıntısı. Şöyle yukarı aşağı yapın zaten gelir görürsünüz. Ama zaten bunu duyamıyorsanız yukarı aşağı yapmışsınızdır duyuyorsanız. Ben ne anlatıyorum? Ee, demek istediğim şey şu. Ee, kendi internetime bağlı olduğum için bir sıkıntı oldu. Şimdi evin internetine geçtim. Evet. Şimdi bakalım. Hoppa, tıkladık döndük. Şimdi ben altıncı sınıfta tipime bak. altıncı sınıfta altı buçuk gün devamsızlık yapmışım. yedinci sınıfa bakalım. Onunu üste çöktü. yedinci sınıfta da altı buçuk gün yapmışım. Valla bana helal olsun. sekizinci sınıfa geçiyorum. sekizinci sınıfta da yok oğlum ya. Ha. sekiz buçuk gün devamsızlık yapmışım sekizinci sınıfta. Valla ben niye böyle yapmışım bilmiyorum. Dersleri açayım mı dersleri? Not bilgisi. Haftalık ders programı. Dur ders programına bakayım. Dur şimdi milletin... Verdi çocuğa abi takdir versin, sevinseydi çocuğun hayallerini öldürmüşsünüz beşinci sınıfta. beşinci ben ikinci dönem düzeltmişim. Gördünüz mü? Ben takdir almışım. Onur belgesi. Teşekkür, teşekkür, teşekkür. O kadar teşekkür etmişler ki bana çok teşekkür etmişler. İkinci dönem onur belgesi. Teşekkür, onur, takdir, takdir, teşekkür, takdir. Oh my god. Şimdi size bakın. Şimdi size bakın ne göstereceğim. Bak sekizinci sınıfa girdim. Ya da kaça gireyim? Bak dokuza gireyim mi? dokuza. Evet, iyi, iyi de bu arkadaşlar niye? Dur not bilgisi diyeyim. Evet. Gelin gelelim. Gelin bakalım dokuzuncu sınıf not bilgilerime. dokuzuncu sınıfa bakalım şey mi? Arkadaşlar bu nedir? Bak biyoloji on altı. Sınav puanları kırk üç. Coğrafya kırk beş otuz bir. Bak şimdi size bir comeback göstereceğim. Geri dönüş hikayesi. Bak. Bak bak bak. dokuzu mu açayım? Arkadaşlar dokuz gayet iyiymiş. otuz altı almışım gördüğünüz gibi biyolojiden. Bence bu çok iyi.
Bakın şimdi onuncu sınıfa bakın şimdi. Bak bak. Matematiğe bak bak. Matematikten kaç almışım bak. Bak. on, beş, beş. Gördünüz mü? Ama şimdi. Bak zaten bura böyle bok gibi. Şimdi bakın geliyoruz buradan bak on birinci sınıfa girdik. Bak şimdi on birinci sınıf sınav notlarım. Bak nasıl düzeltmişim bak, iyi izle bak. Bak felsefe yüz, seçmeli coğrafya yüz, diksiyon hitabet yüz, dil anlatım doksan seksen, ileri matematik yetmiş dört doksan, seçmeli tarih doksan dokuz yüz. La bir puanı nereden kırdın hocam? Allah'ınızı seversen olsun. Alın size on birinci sınıf bak hatta yeniliyorum. Tak bir bak bir daha yeniliyorum. Yeniden form hop gönder. Bak hop tıkladım bak yeniden form hop gönder bak. Bak geri gidiyorum, ileri geliyorum. Bak on birinci sınıf hop seçtim. Gördünüz mü? Bak dokuz seçeyim, on seçeyim. Şimdi inanmayan inanmayan olur. Şimdi on birinci sınıfa geçtim. Bakın şimdi. Ee, ikinci dönem şey, dil anlatım seksen yedi, ikinci sınav yüz. Din kültürü yüz doksan beş. Felsefe yüz yüz. Benim felsefem bu arada hep yüzdü arkadaşlar. Yani hep iyiydi benim felsefem. Felsefem daima iyiydi on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta. Bak seçmeli tarihi yüz yüz. Din kültürü seçmeli uluslararası ilişkiler yüz yüz. İn, tarih yüz yüz. Yabancı dil yüz doksan sekiz yüz. Türk Edebiyatı doksan doksan doksan. Gördünüz mü? Ama arkadaşlar tabii ki de e, özel okulların faydası da büyük. on ikinci sınıfta da böyle birazcık cıvıtmışım. Bak bak. Bakın arkadaşlar. Sınavdan düşük puan mı aldınız? Seçmeli Türk Edebiyatı elli bir dokuz. Bak dokuz. dokuz. Şimdi buraya geliyorum. Seçmeli Türk Edebiyatı elli elli iki. Gördünüz mü? Çok düzeltmişim. Hoca bana takmış ya arkadaşlar. Ama şimdi dokuzuncu sınıfa bak onuncu sınıfa iniyorum. Bak Allah aşkına notlara bak. Fizik yedi. Bu arada ben şöyle bir şey yapıyordum. Şöyle kendime çevireyim. Ama kendimi göremiyorum. Notlara da bot basmışsın şerefsiz cellat. Oo stabil. Oo bağlantı yok. Oo ben daha ne isterim ki Allah'tan? Ben daha Allah'tan ne isterim ki, bağlantım yok. Ee, şöyle arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ben bazı sınavlardan e, girdiğim zaman otuz altı alabileceğim şekilde yapıyordum. Bazı sınavlara. Hocalara gıcık olduğum için. Sadece otuz altı alabileceğim şekilde yapıyordum. Bakın mesela fizik otuz altı almışım. Biyoloji otuz altı. Böyle şeyler. E, notlarım küçükken çok düşüktü. Sonra büyüdüm gene düşük. Ama on bir on ikide düzelttik.
Of of, size yemin ederim var ya bak. Size yemin ederim dördüncü sınıfta bir çocuğa da kırk sekiz not vermezsin ya. Bak dördüncü sınıf Türkçeden kırk sekiz almışım. kırk sekiz nedir oğlum? Dördüncü sınıftaki çocuk daha yürümeyi yeni öğrenmiş. Yazık kendim ya. Beşinci sınıfa geçiyorum bak. Bak bak çocuğa kaç puan vermiş bak. Allah aşkına. elli beş ne bu çocuğun hayat enerjisini sömürmüşsünüz. altıya geçiyorum. altıya geçtim bak en düşük puanı. Ben bir şey söyleyeyim, ben beden eğitiminden nasıl nasıl beden eğitiminden seksen beş almışım? Fatoş Özbek teşekkür ediyorum. Ben nasıl beden eğitiminden seksen beş almışım? Taklaya mı yamuk atmışım? Hilal Kurt.